Kapıdan içeri girdiğinizde kendinizi bir otelin lobisine girmiş gibi hissetseniz de burası bir hastane. Bu hastanenin odaları da adeta beş yıldızlı bir otelin odasını anımsatıyor.
Her odada L C D televizyon, buzdolabı, internet sistemi artı uluslararası çıkış yapılabilen telefona kadar. Ayrıca refakatçilerimiz için özel çekyattan başka tüm karyolaların hepsi dört motorlu olup beş yerinden birden kumandalı. Ayrıca acil hasta çağırma sistemiyle beraber.
Ameliyathanedeki hava dışarıya, dışarıdaki hava da hastanenin ameliyat bölümünden içeri giremiyor.
Ameliyathanelerimizde tamamıyla steril hava mevcuttur. Bu bir diğer deyişle tavanda görmüş olduğumuz laminar flow sistem tüm ameliyathanelerimizde mevcuttur. Bu laminar flow sistem nedeniyle bu odaya saatte üç bin sekiz yüz metreküp steril hava verilmektedir.
Bu hastanenin yapımında önce insan ilkesiyle yola çıkılmış ve akıllı bina olarak tasarlanmış. Neden mi akıllı bina diyoruz? Çünkü Özel Farabi Hastanesi modern mimarisinin yanı sıra dünyanın en ileri teknolojisini bünyesinde barındırıyor.
Teknik altyapı yönünden, tıbbi cihaz donanımı yönünden son derece güçlü bir hastanedir.
Hasta kabulüne başlayan Farabi Hastanesi'nde yoğun bakım ünitesi de dahil olmak üzere yüz beş yatak bulunuyor.
Hastanemiz bugün itibariyle hizmete girmiş olup her türlü sosyal güvenlik kurumu hastası, bir diğer deyişle emekli sandığı, Bağkur, S S K'lı hastalar hastanemizden her türlü poliklinik, teşhis üniteleri, tedavi ve operasyon ameliyatlar yönünden hizmet alabilirler. Her türlü anlaşmalar yapılmış durumda.
Bosna Hersek Mahallesi'nde yirmi üç milyon dolara mal olan bu hastanenin bebek yoğun bakım ünitesi de son teknolojiyle donatılmış.
Hem Konya'mızın hem ülkemizin çok büyük ihtiyacı olduğunda tamamıyla en son teknolojiye göre solunum destek cihazlarından, küvezlerden sarılık tedavi cihazlarına kadar tam teşekküllü olarak hizmete alınmıştır.